Ramazan. Ne olmuş la buna? Ramazan, oraya giremezsin Ramazan. Yalnız oraya giremezsin. Ramazan, Ramazan. Ramazan or- oradan çıkar mısın Ramazan lütfen? Orada ne işin var oğlum senin? Ramazan. Ramazan.
Ses deneme bir iki. Ses deneme bir iki. Bu şarkı memleketimin tüm gönlü kırık aşıklarına gelsin.
Oraya giremezsin başkanım. Ramazan.
Kısmet değilmiş mutluluk, unutmaya çalışırım. Bir sevenim olur elbet, sevmesem de alışırım. Kısmet değilmiş mutluluk, unutmaya çalışırım. Bir sevenim olur elbet, sevmesem de alışırım. Sen de açsam da gözümü, yoktu bu aşkın çözümü. Zaman avutur gönlümü, hasretine alışırım. Sen de açsan da gözümü, yoktu bu aşkın çözümü. Zaman avutur gönlümü, hasretine alışırım.
Hep aynı kalsa acılar, İnsanoğlu nasıl yaşar? Bir gün küllenir anılar, yanmaya da alışırım. Hep aynı kalsa acılar, İnsanoğlu nasıl yaşar? Bir gün küllenir anılar, yanmaya da alışırım. Sen de açsam da gözümü, yoktu bu aşkın çözümü. Zaman avutur gönlümü, hasretine alışırım. Sen de açsam da gözümü, yoktu bu aşkın çözümü.
Bu yaptığın hesabını soracağım sana Ramazan. Bunu ödeteceğim sana. Bu böyle kalmayacak, kafana sok bunu.
Adisyonu da eve yollayın başkanım.
Manyak mısın oğlum sen? He? Ne yapıyorsun Ramazan?
Ne olmuş amcaoğlu? Kalbi kırılan aşıkları şarkı armağan etmek de mi yasak?
Ramazan. Uyan oğlum artık. Uyan. Bak o kızdan sana olmayacak. Kaç kere söyleyeceğiz bunu, kaç kere daha yaşayacaksın Ramazan. Olmaz.
Ben bilmiyor muyum amcaoğlu? He? Asuman'ın beni sevmeyeceğini ben bilmiyor muyum? Dünyanın yuvarlak olduğunu ben bilmiyor muyum amcaoğlu? İnanmak istiyordum ya. İnanmak istiyordum ben amcaoğlu ya. Ben dünyanın düz olduğuna inanmak istiyordum amcaoğlu. Asuman'ın beni seveceğine ben inanmak istiyordum ya. Bak Keloğlan'ın kafasında tek bir teli bile yoktur. Gider padişahın kızını alır. Ben bu masala inanmak istiyordum amcaoğlu. Keloğlan'ın padişahın kızını almasına inanmak istiyordum amcaoğlu.
Ramço.